Arkadaşlar merhaba. Videomuzun konusu 6. sınıf İngilizce dersi 1. ünitenin özet bir şekilde konu anlatımı olacak. Ünitemizin adı Life yani hayat ve birinci bölümde arkadaşlar ünitede sıkça kullanılacak, çokça kullanılan fiilleri öğreneceğiz. İlk önce fiillerin anlamlarını söyleyeceğiz. Ardından da alt tarafta resimler akacak. Şurada gördüğünüz resimler gibi ve biz o resimlerin bu fiillerden hangilerini anlattığını tahmin etmeye çalışacağız. Go to bed, yatmak, yatağa gitmek. Walk the dog, köpeği yürüyüşe götürmek. Go shopping, alışverişe gitmek. Have lunch, öğle yemeği yemek. Leave school, okuldan ayrılmak, okuldan çıkmak yani. Go to school, okula gitmek. Ride a bike, bisiklete binmek, bisiklet sürmek ya da. Rest, dinlenmek. Visit relatives, akrabaları ziyaret etmek. Run errands, günlük işleri yapmak. Wake up, uyanmak. Get up, kalkmak. Yataktan kalkmak anlamında get up. Get dressed, giyinmek. Do cleaning, temizlik yapmak. Play, oynamak fiili. Play with friends, arkadaşlarla oynamak. Play basketball'da basketbol oynamak. Fiillerimizin anlamlarına baktıktan sonra şimdi resimlerle fiilleri eşleştireceğiz arkadaşlar. Birinci resimde alışveriş yapan birisini görüyorum. Bir marketin içerisinde. Dolayısıyla bunun go shopping, alışverişe gitmek olduğunu düşünüyorum. İkincide uyuyan birisini görüyorum. Bunun da go to bed, yatağa gitmek ya da yatmak olduğunu düşünüyorum. Üçüncüde koltukta oturmuş, arkaya doğru yaslanmış huzur içerisinde dinlenen birini görüyorum ve bunun da rest, dinlenmek olması gerektiğini düşünüyorum. Sırada bir resim ve bu resimde arkadaşlar sıradaki resimde öğrenciler okuldan çıkıyorlar. Öğretmen onlara kapıyı açmış. Neşeliler eve gitmek üzere. Bunun leave school, okuldan çıkmak demek olduğunu düşünüyorum. Burada arkadaşlar birlikte yemek yiyen öğrenciler görüyorum. Kalabalık bir grup ve bunların öğle yemeğinde olduğunu tahmin ediyorum. Ve have lunch, öğle yemeği yemek fiilini tercih ediyorum. 6 numaralı resimde arkadaşlar bir grup çocuğun birlikte oynadıklarını görüyorum ve bunun da play with friends, arkadaşlarla oynamak fiiliyle eşleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Sırada yaşlı bir çifti ziyaret eden çocuklar var. Bunlar muhtemelen büyük anne ve büyük baba olmalılar diye düşünüyorum. Ve bunun da visit relatives, akrabaları ziyaret etmek fiiliyle eşleşmesi gerektiğini düşünüyorum. 8 numaralı resimde okula doğru ilerleyen bir grup çocuk var. Bunu okul çantalarından anlayabiliyorum. Dolayısıyla bunun da go to school yani okula gitmek olduğunu düşünüyorum.
Burada hayli işi başından aşkın, işte 10 parmağında 10 marifet, her şeye koşturan birisi olduğunu görüyorum. Efendime söyleyeyim, burada temizlik malzemeleri var. İşte burada alışveriş çantaları var. Köpeği gezdirmek söz konusu. Burada yemek için tava elinde. Dolayısıyla bunun da run errands yani gündelik işleri anlatıyor olduğunu düşünüyorum. Evet, sırada gerinerek, gülümseyerek güne başlayan bir çocuk görüyorum ve wake up, uyanmak ya da kalkmak fiiliyle eşleşmesi gerektiğini düşünüyorum bu resmin. Burada basketbol oynayan bir grup çocuk var 11'de. Bunun da play basketball, basketbol oynamak fiilini anlattığına karar veriyorum. 12 numaralı resimde de giyinen birisini gördüğüm için bunun da get dressed, giyinmek olduğunu düşünüyorum. 13 numaralı resimde köpek başlıca unsur resimde ve yürüyor parkta. Dolayısıyla ve onu gezdiren birisi var. Bunun da walk the dog, köpeği yürütmek olduğuna karar veriyorum. 14 numaralı resimde birlikte temizlik yapan bir çift var. O zaman bu da do cleaning olmalı, temizlik yapmak. 15'te bisiklete binen bir grup çocuk olduğu için bunun arkadaşlar ride a bike, bisiklet sürmek, bisiklete binmek fiilini anlatan resim olduğuna karar veriyorum. Şimdi arkadaşlar bu gündelik işleri anlatırken bizim kullandığımız fiiller var. Take fiili, take, do, go. Go fiili arkadaşlar bir to ile kullanılıyor, bir de to'suz kullanılıyor. Belli fiillerle kullandığımız zaman to'suz kullanıyoruz. Belirli fiillerle kullandığımız zaman da to ile birlikte kullanıyoruz. Have fiili var ve get fiili var. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyelim. Şurada gördüğünüz take, have ve get, bunlar İngilizce'de biz bunlara joker fiil diyoruz. Çünkü bunların bir kendi kelime anlamları var. Bir de bununla birlikte beraber kullanıldığı kelime ya da kelime gruplarına göre birçok farklı anlama gelebiliyorlar. Bu joker fiillere dikkatinizi çekeceğiz. Öncelikle bunların kendi kelime anlamlarını söyleyelim. Take almak demek. Have sahip olmak demek. Get de elde etmek, ulaşmak ya da almak demek. Ama dediğim gibi take, have ve get İngilizce'de 3 tane joker fiil, birlikte kullanıldığı kelimelere göre anlamları değişebilir. Go'nun bir to'lu bir de to'suz kullanımı var demiştik. Bakın arkadaşlar burada isimlerin önünde to var. Çünkü to edatı EA yönelmesi demektir. Go da gitmek demekti. O zaman biz bunun to'nun go ile birlikte kullanıldığı fiiller olduğunu düşünüyoruz. Ve diyoruz ki go to school okula gitmek, go to the sports club spor kulübüne gitmek, go to step dance step dance'a gitmek, go to chess club satranç kulübüne gitmek, go to drama club tiyatro kulübüne gitmek, go to bed de yatağa gitmek demek.
Arkadaşlar, eğer fiilin sonunda ing takısı varsa, ing takısı diyoruz buna İngilizce'de, o zaman go fiilini to'suz kullanıyoruz. Go shopping alışverişe gitmek, go jogging koşuya gitmek. Şimdi şurada arkadaşlar iki kutu göreceksiniz ve o iki kutuda ortak olan fiiller olduğunu göreceğiz. Mesela shower gibi ya da course ve class gibi. Çünkü bu fiiller have fiiliyle de kullanılabiliyor. Tek fiili de kullanılır. Tek fiiliyle de kullanılabiliyor. Önce bu kutuyu açıyorum. Have fiili arkadaşlar esas anlamı sahip olmak demiştik ama bununla beraber joker fiil ve birçok anlama gelebilir demiştik. Have breakfast kahvaltı yapmak, have lunch öğle yemeği yemek, have dinner akşam yemeği yemek. Öğünleri yemek derken have fiilini kullanıyoruz. Have a shower duş almak, have a course kurs görmek, have a class'ta ders görmek, ders yapmak anlamında. Bu kutuyu da açtığımda burada da take fiilinin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Have a shower demek de mümkündür duş almak için. Take a shower demek de mümkündür. İkisi de olur. Kurs ve ders de böyle arkadaşlar. Have a course da diyebilirsiniz. Have a class diyebilirsiniz ya da take a course ya da take a class diyebilirsiniz. Take care of the flowers, çiçeklerin bakımını yapmak demek. Çünkü take care of bakmak, bakımını yapmak demek. Nap kısa bir uyku, kestirme, şekerleme de diyebiliriz buna. Take a nap de kestirmek, şekerleme yapmak. Take'in en çok kullanılan anlamlarından bir tanesi de arkadaşlar götürmek demek. Take the dog for a walk, köpeği yürüyüşe götürmek. Burada da arkadaşlar bir takım aktiviteler görüyorum ve bu aktivitelerden bahsederken play'i kullanıyorum. Çünkü arkadaşlar bu aktiviteler grup aktiviteleri, yani bireysel değil, en az iki kişiyle birlikte yapılan aktiviteler. Mesela play games oyunlar oynamak, play football takım oyunu, play basketball basketbol oynamak, play volleyball voleybol oynamak, play chess satranç oynamak, play with friends de arkadaşlarla birlikte oynamak. Bireysel olarak yapılan aktiviteleri anlatırken de yapmak anlamında arkadaşlar do fiilini kullanıyorum. Tek başınıza yapıyorsunuz bunu, bireysel yapıyorsunuz. Do homework ödev yapmak, do sport spor yapmak, bireysel olarak düşünün. Do cleaning temizlik yapmak, do the ironing de ütü yapmak demek. Ve son bir kategorimiz kaldı. O da get. Get'in ulaşmak, varmak anlamı var. Get back home, eve dönmek diyeceğiz buna. Çünkü back var burada. Get dressed giyinmek. Get up da kalkmak demek.
Arkadaşlar, burada gördüğümüz fiillerde bize şöyle bir soru yöneltilmiş. When do you do these activities? Bu aktiviteleri ne zaman yaparsınız? Write the activities under the pictures. Bu aktiviteleri resimlerin altına yazın. Answers may vary. Cevaplar çeşitlilik gösterebilir diyor. Önemli olan kitabımızdaki ünitede şu var arkadaşlar. Günün periyotları. Günün periyotları mesela sabah periyodu in the morning. Öğleden sonra periyodu in the afternoon. Akşam periyodu in the evening ve gecede at night. Night gece, at night dediğinizde gece periyodunda ya da işte gece şöyle yaparım derken at'i edatı kullanmanız gerekiyor ama tek başına gece demek istediğinizde night diyebilirsiniz. Şu aktivitelere bir bakıyorum. Mesela go to bed, yatağa gitmek. Ne zaman yapılacak? At night, gece yapılacak. Have breakfast, kahvaltı yapmak. In the morning, sabah. Have lunch, öğle yemeği. Bunu da arkadaşlar şu şekilde düşünebilirsiniz. In the afternoon, öğleden sonra. Çünkü öğlen 12 olduğunda zaten sabah periyodu sona ermiştir. Have dinner, akşam yemeği yemek. In the evening, akşam yapılan bir iş. Get dressed, giyinmek. Şimdi get dressed tabii ki günün her periyodunda olabilecek bir şey. Eğer kıyafet değiştiriyorsanız her periyotta olabilir. Ama öncelikle ne olacak arkadaşlar? Öncelikle bunu sabah düşünüyoruz. Ama dediğim gibi onun için cevaplar çeşitlilik gösterebilir demişti burada. Giyinmek günün her vaktinde olabilecek bir şey. Wake up ya da get up, uyanmak ve kalkmak in the morning, sabah. Go to school, okula gitmek. Sabahçı öğlenci sistemi varsa in the morning, sabah da olabilir. In the afternoon, öğleden sonra da olabilir. Come back from school, okuldan gelmek. İşte sabahçıysanız in the afternoon olabilir, öğleden sonra. Gerçi öğlenciyseniz de gene afternoon, öğleden sonra olabilir ya da geç geliyor olabilirsiniz okuldan, in the evening de olabilir bu. Come back from school, okuldan geri dönmek. Take ya da have a shower, duş almakta tatil gününe ya da normal güne göre günün ya da yatmadan önce her vaktinde olabilecek bir aktivite. Bunun da ayrımını yapmıyoruz. Study, ders çalışmak genellikle in the afternoon, öğleden sonra, in the evening, akşam ama gece de olabilir. Meet friends, arkadaşlarla buluşmak, bu da her zaman olması mümkün bir şey. Pek at night, gece olmasını beklemiyoruz. Ama günün tatil günü ya da hafta içi günü olmasına göre in the morning, in the afternoon ya da in the evening olabilir. Surf the net, internette surf yapmak. Yani internette bulunmak, internette takılmak da diyebilirsiniz. Bu da günün her vaktinde olabilecek bir şey. Read a magazine or book, bir dergi ya da kitap okumak. Bunun için de aynı şey söz konusu. Belirli bir zaman periyodu belirleyemeyiz.
Do cleaning, bu da in the morning sabah, in the afternoon öğleden sonra ya da in the evening akşam olabilir. Hatta çalışan kadınlar için gece de söz konusu olabilir. Watch TV için de belirli bir saat belirleyemiyoruz. Çünkü televizyonu çok seyrediyoruz. Günün her vaktinde olabilecek bir şey. Rest dinlenmek ya da take a nap şekerleme yapmak. Tabii şimdi şekerleme yapmayı ya da kısa dinlenmeleri gece değil, gece uzun dinlenmeler. Ama onun haricinde pek işte sabah da yeni kalkmış oluyoruz. Bunları nerede düşünebiliriz? In the afternoon ya da in the evening, öğleden sonra ya da akşam kısmında düşünmek mümkün. Şimdi burada now use five of the words above, yukarıdaki kelimelerden, fiillerden beşini kullanın ve cümleleri tamamlayın demiş arkadaşlar. Ama bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Bakalım belki tekrar edecektir fiilin bir tanesi kendisini. I with my family every morning. Ben her sabah ailemle birlikte diyor. Ailemle birlikte dediği için burada mesela have breakfast, kahvaltı ederim olabileceğini düşünüyorum. Açıyorum. Have breakfast. But I in the afternoon at the school canteen. Ama ben diyor okul kantininde öğleden sonra, bunun da kahvaltıyı ailesiyle birlikte yapıyor ama bunun lunch öğle yemeği olması ihtimalini düşünüyorum. Toparlıyorum cümleyi. I have breakfast with my family every morning. Her sabah ailemle birlikte kahvaltı yaparım ama ben I have lunch in the afternoon at the school canteen. Okul kantininde öğle yemeğimi yerim diyor. Burada bir or var, ya da demek arkadaşlar. Bakalım cümlenin ikinci kısmında ne diyor? When I arrive home. When'i in'de ın'da olarak düşüneceksiniz. When bir soru cümlesinde en baştayken ne zaman demektir. Ama iki cümleyi birbirine bağlıyorsa ve cümle soru cümlesi değilse, bakın burada nokta var, o zaman zaman bağlacıdır. When I arrive home, eve vardığımda, because I feel tired after school. Çünkü okuldan sonra yorgun hissederim diyor. O zaman şunu ya da şunu yapabilirim diyeceği aktiviteler düşüneceğiz. Belki şekerleme yapıyordur, belki dinleniyordur. I take a nap, kestiririm biraz. Or rest ya da dinlenirim. When I arrive home, because eve vardığımda, because I feel tired after school. Çünkü okuldan sonra yorgun hissederim. I always, ben her zaman, after dinner, akşam yemeğinden sonra diyor. Because, çünkü our teacher gives a lot of homework. Bizim öğretmenimiz çok ödev verir every day, her gün dediğine göre bunun da ödev yapmak olması gerekiyor ya da ders çalışmak. I always study after dinner. Ben her zaman akşam yemeğinden sonra ders çalışırım.
4 numaralı cümleye bakıyorum. Sometimes, bazen, I with my father, ben diyor babamla bir şey yapıyorum diyecek burada. He takes me to the school by his car. O götürür beni arabasıyla okula diyor. O zaman burada olması gereken de babamla giderim okula olacak. Sometimes, bazen, I go to school with my father. 5 numaralı cümlede early on the weekdays, hafta içi günlerde erken demiş. Ama hafta sonunda on the weekends geç demiş. Bu erken, hafta içi erken yapılıp hafta sonu geç yapılan şey uyanmak, kalkmak olsa gerek. I get up early on the weekdays. Hafta içi günlerde erken kalkarım. But I wake up late on the weekends. Ama hafta sonlarında geç uyanırım. After I wake up, bu sonra bağlacı arkadaşlar. Bunu biz fiilimizin sonuna ekleyeceğiz. After I wake up, ben uyandıktan sonra I have a shower, duş alırım and ve şunu yaparım demesi gerekiyor. Sometimes, bazen, I can't find my clothes, kıyafetlerimi bulamam and my mom helps me, ve annem bana yardımcı olur. Kıyafetlerden bahsettiği için duş alırım ve giyinirim demesi gerekiyor. Get dressed. Burada da arkadaşlar şöyle bir eşleştirmeler söz konusu. Match the questions with the correct responses. Sorularla doğru cevapları eşleştirin demiş. What do you do on weekends? Hafta sonları ne yaparsın? Ya da how do you spend your weekends? Hafta sonlarını nasıl geçirirsin? Bu sorunun cevabı arkadaşlar F. I wake up late and go to the chess club. Geç uyanırım ve satranç kulübüne giderim. What are your favorite after school activities? After school activities okul sonrası aktiviteleri. Favorite de sevdiğin demek. Senin sevdiğin okul sonrası aktiviteleri nelerdir demiş. Bakalım bu aktiviteler nelermiş? I swim, ride my bike, yüzerim, bisiklete binerim and meet my friends after school ve okuldan sonra da arkadaşlarımla buluşurum. What activities does Linda do after school? Hangi aktiviteleri yapar Linda okuldan sonra? Bakalım hangi aktiviteleri yapıyor? She rests and reads a magazine. O dinlenir ve dergi okur. What time does Larry go to school? Larry saat kaçta? When ne zaman arkadaşlar? Ama what time saat kaçta? What time does Larry go to school? Larry saat kaçta okula gider? He goes to school at 8:30 in the morning. Sabah 8.30'da okula gider. When do you arrive home? Eve kaçta varırsın?
I arrive ya da come home. Ben eve varırım ya da gelirim at 2 p.m. Öğleden sonra 2'de PM olunca öğlen 12'den gece 12'ye kadar olan periyodu kastediyoruz. Where nerede nereye anlamına gelen soru sözcüğümüz. Where does Christina go on Saturdays? Cumartesi günleri Christina nereye gider? Bakalım nereye gider? She attends a piano course on Saturdays. Attend devam etmek ya da devam etmek ya da katılmak demektir. Cumartesi günleri piyano kursuna gider ya da piyano kursuna katılır. Why doesn't Emily get up early? Why da niçin anlamına gelen soru sözcüğümüz. Why doesn't Emily get up early? Emily neden erken kalkmaz? Bakalım neden erken kalkmıyor? Because, tabi why ile soru sorduğumuz zaman niçin diye bunun çünkü diye başlaması lazım bu sorunun cevabının. Because she doesn't go to school or work. Çünkü o okula ya da or işe gitmez. Do you go shopping on weekdays? Weekdays hafta içi günler. Hafta içi günlerde alışverişe gider misin? Şimdi arkadaşlar buraya kadar olan şeyler WH soru sözcükleri diyoruz buna. Why, where, when, what time, what activities. Çünkü bütün bu soru sözcüklerin içerisinde bir W, bir de H, H harfi var. Bunlara yes ya da no diye cevap veremiyorduk. Çünkü bunlar bilgi isteyen sorular. Ama şurada gördüklerimiz do ile does ile başlayan sorular yardımcı fiille başlayan sorular ve yes no soruları. Bunların cevabı yes ya da no diye başlar. Çünkü bunlar mi'li, mu'lu sorular. Do you go shopping on weekdays? Hafta içi günlerde alışverişe gider misin? Yes, evet, I do, evet yaparım, giderim yani. Do burada alışverişe gitmenin yerini tuttu. I go to a market with my family. Ailemle birlikte bir markete giderim. Does your sister have lunch at school? Kız kardeşin öğle yemeğini okulda mı yer? Bunun da cevabı yes ya da no olacak. Yes, she does. Evet, kız kardeşi olduğu için evet öyle yapar. Burada da does öğle yemeği yeme fiilinin yerini tutuyor. She has lunch at the school canteen. Okul kantinde öğle yemeği yer. Bu soru what time is it? Time zaman zaten. What time is it? Zaman ne? Yani saat kaç? Bunun cevabı it's quarter to ten. Ona çeyrek var olacak. What is the date today? Bugünün tarihi ne? Date tarih arkadaşlar. Dolayısıyla bunun cevabı da it's 8 March 2019. 8 Mart 2019.
Konuşurken yazıda koyulmaz ama sözlü ifadede it's 8 of March diyebilirsiniz. Mart'ın 8'i anlamında. When'li bir soru var. Burada da when is Jack's birthday? Jack'in doğum günü ne zaman? Jack'in doğum günü bakalım ne zamanmış? It's on. Şimdi doğum tarihini derken ona ihtiyacımız yok. Çünkü şu günde dememiz gerekmiyor. What is the date today? Bugün tarihi ne dediğinizde işte 8 Mart 2019. Ama Jack'in doğum günü ne zaman dediğinizde hangi günde demiş oluyorsunuz. O D da şuradaki on edatı veriyor. It is on 24th April 1994. 24'ün sonuna bir TH ekliyoruz. 24th diyoruz. Çünkü Nisan'ın 24. günü demiş olmak istiyoruz. Arkadaşlar burada da unscramble the words to form questions, soru oluşturmak için diyor. Ne yapın? Unscramble düzgün hale getirin demek. Burada karıştırılmış. Biz bunu düzgün hale getireceğiz. Ve arkadaşlar bakalım ne olacak? Şimdi WH soru sözcüğü görürseniz eğer içerisinde WH soru sözcüğü en başa gelecek. Sonra yardımcı fiil, sonra özne gelmesi gerekiyor. When do you go to school? Okula ne zaman gidersin? Buraya bakıyorum. What time does, gene WH soru sözcüğü grubunu başa aldım. What time does your mother leave home? Annen kaçta ayrılır evden? Burada da arkadaşlar gene WH soru sözcüğü olduğunu görüyorum ve en başa alıyorum. Sonra yardımcı fiili kullanmam gerekiyor. Do gelmesi gerekecek. Sonra özne. How do you spend your weekend? How do you spend your weekend? Hafta sonunu nasıl geçirirsin? Gene bir WH soru sözcüğü en başa gelecek. Sonra yardımcı fiil gelecek gene. Where does your sister go on Tuesday? Where does your sister go on Tuesday? On Tuesday, salı günü kız kardeşin nereye gider? Burada bir WH soru sözcüğü yok ama yardımcı fiil olduğunu görüyorum. O zaman bu bir yes no sorusu. Başa gelecek öznenin önüne. Sonra özne. Do you run errands? Günlük işleri yapar mısın? Bu da arkadaşlar do you run errands? Ve 6. soruda da yardımcı fiil var. WH soru sözcüğü yok. Bu da bir yes no sorusu. En başa gelecek. Sonra özne. Does your classes start at 9 a.m.? Şimdi tabii bu do ile sorulsa daha iyi olurmuş. Çünkü dersler çoğul olduğu için. Açıyorum. Do your classes start at 9 a.m.? Derslerin 9'da mı başlar? Burada bir küçük bir hata olmuş arkadaşlar.
Soruları bu şekilde yaptıktan sonra eşleştirmeler yapabiliriz. When do you go to school? Okula ne zaman gidersin? F. I go to school in the afternoon. Öğleden sonra giderim diyor. Demek ki öğlenci arkadaşımız. What time does your mother leave home? Annen saat kaçta ayrılır evden? Tabi bunun cevabının she ve leave ile verilmesi lazım. Çünkü buradaki fiilimiz ayrılmak. She leaves home at 9:30. 9.30'da ayrılır evden. C şıkkı doğru seçenek olacak. How do you spend your weekend? Hafta sonunu nasıl geçirirsin? Soru kime sorulmuş? You, sen diye cevabını I ile başlaması lazım. Şu iki cevaptan bir tanesinin olması lazım. E şimdi okula giderim demeyecek çünkü hafta sonundan bahsediyoruz. I do cleaning and wash the clothes. Temizlik yaparım ve elbiseleri yıkarım diyor. Where does your sister go on Tuesdays? Kız kardeşin salı günleri nereye gider? Şimdi burada kız kardeş she olduğuna göre cevabında she ve go ile verilmesi lazım. She goes to a dance club. O bir dans kulübüne gider. Do you run errands? Gündelik işleri yapar mısın? Bu bir yes no sorusu. Dolayısıyla yes ya da no ile başlayacak. No zaten yok. İçinde işler olması lazım. Yes I do. Evet yaparım. I do it on Mondays. Onları pazartesi günü yaparım. Does your class start at 9 a.m.? Derslerin 9'da mı başlar? Zaten bir tane seçeneğimiz kaldı. O da A seçeneği. Yes, my classes start at 9 in the morning. Evet, derslerim sabah 9'da başlar. Video serilerimiz 6. sınıflar için devam edecek arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.